Sadece kar tipi değil, yurdun pek çok yerinde fırtına da etkiliydi. Mersin'de kuvvetli rüzgar ve fırtına etkili oldu. Akkuyu Nükleer Santrali işçilerinin kaldığı konteyner evlerin çatılarının uçması sonucu bir işçi hayatını kaybetti, 4 kişi yaralandı. Antalya'da sera alanları zarar gördü. Hatay'da balkondan kopan beton parçaları caddeye yağmur gibi yağdı.
Arabanın altında kaldı. Arabayı kaldır. Ölmüş ya. Adam ölmüş ölmüş.
Bir çatı daha uçtu. Çatının biri daha gitti.
Kuvvetli rüzgar çatıları uçurdu. Altında kalan bir işçi hayatını kaybetti, 4 işçi ise yaralandı. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.
Çekin. İçeriye geçin içeriye. İçeriye geçin.
Fırtına Mersin'de etkili oldu. Aydıncık ilçesinde yapımı süren Akkuyu Nükleer Güç Santrali inşaatında çalışanların kaldığı bazı konteyner evlerin çatıları uçtu.
Çatının biri daha gitti. Hala gidiyor çatı. Bir çatı daha uçtu arabaların üstüne. Evet, galiba şurada adam vardı. Adam arabanın altında kaldı büyük bir ihtimal. Çatı arabaya vurunca adam ön tarafta bir yerdeydi.
Uçan çatının altında kalan 24 yaşındaki Ahmet Çiftçi hayatını kaybetti.
Lan biri daha. Lan güvenlik geçin geriye. Ölmüş ya. Adam ölmüş ölmüş.
Çatı nedeniyle yaralanan 4 kişi ise ambulanslarla Aydıncık ve Silifke'deki devlet hastanelerine kaldırıldı. Fırtına Silifke'de de etkili oldu. Göksu ve Gazi mahallelerinde devrilen ağaçlar 3 otomobilde hasara neden oldu. Bozyazı ilçesinde de Tekmen mahallesinde bir iş yerinin çatısı Antalya-Mersin karayolunun batı istikametine düştü. Antalya'da ise hortumun vurduğu bölgede yaklaşık 300 dekarlık alanda çok sayıda sera ve ikamette büyük çapta hasar meydana geldi.
Hortum geldi ve seralarımızı götürdü kayınpeder.
Hortuma evlerinin içinde yakalanan bir kadın korku dolu anları gözyaşları içinde anlattı.
Çıtır çıtır geldi. Kapıyı bir yüklendim, açtım üstüme. Komple camlar geldi üstüme. Sonra cam geliyor, her yer göçüyor dedim. Alan bir baktım kıyamet kopuyor. Kaçtım şu odaya durdum.
Ortalık ses, patırtı, sanki bomba atılmış şekilde. Allah'tan ki çor çocuk evde yoktu. Biz tek odada, aynı odada duruyorduk. 2 saniye, 3 saniye içinde aldı verdi yani.
Ben böyle bir şey görmedim.
Ağaçların yollara devrildiği, elektrik tellerinin koptuğu ve seraların kullanılamaz hale geldiği Kurşunlu Mahallesi'nde zararın gerçek yüzü gün ağarınca ortaya çıktı.
Ağustos'tan beri ben buna emek çekiyorum işte. Hasatımı yaptım, toplamaya başladım. Kasalar da orada. Akşam böyle oldu işte. Gördüğünüz gibi ev, her yer gitti. Kasalarım, depom, arabam hepsi gitti yani. Hiçbir şey kalmadı elimde.
Hatay'da ise fırtına sebebiyle balkon duvarından kopan beton parçaları caddeye düştü. Kimsenin yaralanmaması büyük şanstı.